Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta araba yarışı yapacağız. Yani arabalar alıp kendimizi güçlendireceğiz ve hemen başlayalım. Ve hediyeler bakalım. Kalan dönüşler spin. Döndür bakalım, güzel bir şey çıkar. Arkadaşlar bugün benim doğum günüm. Oo, güzel para. Şimdi free. Ha, ücretsiz, ha, tamam. Bu çok az. elli. Neyse arkadaşlar, bugün benim doğum günüm. Doğum günüm kutlu olsun. Arkadaşlar neyse, böyle videonun daha fazla gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar oyunu bir çözelim. Şurada ben bir kupa gördüm. Bakalım kupa ne işe yarıyor? Bize kupa kazandırıyor mu? Deyim. Yok, bir şey kazandırmıyor. Basayım. Yok, kazandırmıyor bir şey. Tam o zaman. Şimdi şuraya geçeceğiz arkadaşlar. Herhalde burada bir şeyler yapacağız. Hop. Geçtik. Allah. Akşam araba çok hemen yan döndüğü için biraz kontrolleri zor. Ve bakın tut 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 tut. Kaç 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 kaç. Devam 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 devam. Allah, buraya geç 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 geç. Ve yarışımızı bitirmedik. Devam ediyoruz. Of. Of arkadaşlar. Buraları ben çok seviyorum böyle hop. Tamam. Bakalım. Dön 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 dön. Şuradan dön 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 dön. Allah. Alamadık. Alamadık. O du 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 du. Allah, çarptık. <laughs> Gidiyor. Oy. Hızı gördünüz mü? Arkadaşlar yüz şey yapınca herhalde bitiyor. Allah. Bir tane de hediyemiz geldi ama onu şu an alam al alamayacağım. Hop. Oy. on ikinciyi de aldık arkadaşlar. Hadi devam et. Hızlı seri. Ha, bu araba parkuru. Arkadaşlar bu parkurmuş. Pardon. Parkurmuş arkadaşlar. Araba parkuru. Ha, tamam. Ben ben bunu yarış sandım ya. Çünkü ilk başlarda yarış gibi gözüküyor yani. Siz de gördünüz zaten. Abicim düz dursana ya. Bir türlü arkadaşlar olmuyor. Neyse. Şuradan devam. Allah. Direkt atladık. Neyse hediyemizi alalım. Atlama. Atlama aldık ama bunları zor olan yerlerde kullanacağım. Aa, adam da az önce öldü. Ben de az önce öldüm. Neyse. Oh tamam. Arkadaşlar gördünüz mü? Sıyrıldı. Tek kelimeyle. <laughs> Allah. Şuradan aşağı. Ha bak çözdüm çözdüm. Ay ol, olayı çözdüm. Abi. Neyse arkadaşlar devam edelim. Şuradan direkt dümdüz demeye gideceğiz. Diyecektim de yanlış demişim. Çık ama vallahi biraz zor ya. Ama biz proyuz. Ya hala bitmedi ha. Tamam tamam bitti. Arkadaşlar bence bunu ilk şeyi bitiririz diye geliyor bana. Hop. Tamam devam et devam et. Şuradan şöyle hop. Allah. Biraz kötü oldu sanki. Allah düştük zaten. Zaten düştük. Arkadaşlar bakın hızlıca şuradan şöyle dönmemiz lazım. Oh. Oh, bak yine geldik yere ya. Bak yine geldik yere. Böyle gitmemiz lazım. Annesi şey kasıyor. Oyun kasıyor arkadaşlar. Annesi ben buraya atlıyorum. Ücretsiz bir tane atladım. Neyse devam ettik. <laughs> Orada ben nasıl takıldım? Ha tamam tamam anladım. Şuradan şöyle hop. Oradan uç, uçardım da işte uçamadım. Hediyemizi de alalım. yirmi beş coins mi, o ismi, o ismi <laughs> bilmiyorum. Arabalarımız değiştirdi arkadaşlar. Hop. Allah ben şurada atlama var sandım. Bir dakika. Arabamızı değiştirelim hemen. Daha bayağı istiyormuş ya. O buradan geliyormuş. Şurayı döndürebiliyor muyuz? Neyse. Arkadaşlar ben bunu şey yapmıyorum. Ha. Ben nasıl uçtum az önce? Neyse bir araba ha. Oldu tamam. Devam edebiliriz. Araba az önce kendi kendine uçtu. Bak şöyle gideceğiz. Dal, dal, dalarak gideceğiz. Arkadaşlar daha fazla Brawl Stars videosu mu çekeyim, Roblox videosu mu çekeyim? Yorumlara yazın. Aa, Allah. Ben nereye gittim ya? Neyse. Bak yine burada ben takılmıştım. Ama çok arkadaşlar bir an çok az, bir an çok fazla gidiyor. Bunun bunun şeyi yok. Aa bak. Ah yaptık. Nasıl ya? <clears throat> Arkadaşlar farkında olmadan yalnız yaptım.
Coinsleri alarak gidelim. Aa, beş veriyormuş. Demek ki bazılarında on verecek. Arkadaşlar sesim biraz kötü olabilir. Biraz hasta gibiyim de. Hadi hop. Geçtik mi? Tamam. Ben sallayarak gidiyorum. Ah be. Sonda sonda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Abicim oyun kasıyor ya. Oyun bayağı bayağı fazla. Oyun bayağı fazla kasıyor arkadaşlar. Onu bir düzeltmeleri lazım. Bakın şimdi internet yok falan diyecek. No sinyal. Niye ben orada durdum arkadaşlar? Niye orada durdum? Neyse devam. Hop şurada dur. Oy devam et. Ah dur. Bak. İyi geçtim ha. Hop. Bütün coinsleri de aldım. Bu niye bu kadar kolay? Hmm. Ah be. Parkurmuş o. Hani zaten parkur ya böyle hani yeşil falan. Tabii ki de bunun ne olacağını biliyorsunuz. Dı dırı dı dı dırı dı. Allah. Ne oluyor? Uf, bayağı iyi döndük ha. Ya hayır ya, hayır ya. Nasıl geçiyorsunuz arkadaşlar? Bu oyunu oynayan var mı? Yoksa sadece ben mi oynuyorum? Şuradan hop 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 aldık. Coins'imizi aldık. beş coins. beş beş coin beş bir iki üç dört beş. Ha, beş coins'imizi aldık. Allah ne oldu ya? Hop hop Allah. Bayağı iyi uçuyoruz yalnız. Ama ya sonda kalmıştık. Uy uy bak bak bak. Arkadaşlar şimdi ben bir yere gidip geliyorum. Burada.